Herkese selamlar arkadaşlar. Üç Kız Kardeş dizisi heyecan dolu bir bölümü geride bıraktı. Dizi sürükleyici hikayesiyle sevenlerinde merak uyandırıyor. Üç Kız Kardeş dizisini severek izliyorsanız videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Türkan Somer ile Mine'yi yakınlaşırken yakalıyor. Peki tepkisi ne olacak? Tüm detaylar bu videomuzda, dikkatlice dinleyip ayrıntıları kaçırmayın derim. Analizimize geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sözü daha fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. Üç Kız Kardeş son sahnesi çok konuşuldu. Somer ile Mine'nin yakınlaşması birçok izleyici tarafından tepki gördü. Tepkilerin sebebi ise hep yakınlaşıp sonradan dışlanmasıydı zaten. Çünkü hep aynı senaryoyu çevirmeleri sevenleri tarafından tepki gördü. Burada bir yapımcıya eleştiri geldi. Adeta böyle giderse reytinglerde düşüş olur sinyali verildi ama son bölümde de reytingleri yüksek geldi. Dizi sevildi arkadaşlar ama yeni bölümde Somer ve Türkan boşanıyor maalesef bu ikili. Boşanmasın istiyorsanız videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Mine'nin oyunları sonuç verdi. Türkan ile Somer boşanıyor resmen. Bunun ardından Türkan Kartal ile görüşecek. Kartal kim diye sorarsanız Kartal romanın Türkan'la evlenen diğer bir karakteri. Dizi romana göre giderse Türkan ile Kartal maalesef evlenecekler. Bizler Somer ile Türkan'ı birlikte görmek istiyoruz. Bakalım 3 Kız Kardeş dizisi romana göre mi gidecek yoksa yeni bir senaryo mu yazılacak? Yeni bölümlerde diziye Kartal karakteri dahil olacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun maalesef sonuna geldik. Bir sonraki 3 Kız Kardeş analiz videomuzda görüşmek üzere. 3 Kız Kardeş analizleri bu kanalda yapılsın istiyorsa, her hafta 3 Kız Kardeş analizleri gelsin istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.